Padişahın biri vezire ne dedi? Şuralara buğday ek dedi. Bütün devlet hazinelerine. O da tamam dedi, gitti arpa ekti. Ondan sonra hasat zamanı ne bitti? Arpa bitti. Padişah da bunu efendim gel bakalım buraya, ne olacak? Sen bittin. Niye? Bu ne? Ne oldu? Her taraf arpa bitti. Aa padişahım ben buğday niyetiyle dikmiştim ya. Dedi. Olur mu öyle şey? Sen deli misin ya? Sana devlet vezirlik vermişiz ya sen. Buğday niyetlen arpa ekilir de buğday alınır mı sen? E dedi sen peki ahireti cenneti umuyorsun da dedi. Yaptığın işler hep kötü işler. Bu iyi niyetle de olsa bu kadar kötü işten nasıl cennet bekliyorsun? Böyle de vezirler vardı ha. Kafası da gider belki. Korkmaz. Giderse gitsin dedi. Dal kavuk yağcılık bilmezler. Dal kavukluk bilmezler. Böyle adamlar da vardı. Şimdi biz iyi niyetle de olsa kötülük yapmayalım. Burada hem niyetimiz iyi olsun hem amelimiz iyi olsun. E şimdi sen pavyonda oturuyorsun, gazinoda, kumar meclisinde, içki var, dönüyor orada. Ben iyi niyetle oturuyorum. Bu arkadaşı işte ikna edeceğim de biraz bundan efendim gırgır edeceğim falan. Belki onu sonra yola getiririz. Ya kardeşim sen bu niyetle de olsa kötü bir meclistesin. Bu böyle olmaz. Bu adam hiç sokağa çıkmıyor mu? Sokakta yakala ya. Evinde yakala. Sen kötü meclis, senin canın ekşili istiyor. Sen de bahane yapma. İnşallah hep hayır meclislerinde Rabbim hazır olanlardan eylesin.